Arkadaşlar bugün E-Devlet'ten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sunulan sosyal yardım başvuru hizmetine değineceğim kısaca. E-Devlet'e güvenli bir şekilde giriş yaptıktan sonra arama yerine tıklıyorsunuz. Hizmet ara kısmına gelip sosyal yardım başvuru hizmeti bakın hemen çıktı. Oraya tıklıyoruz. Ee, burayı okuyoruz arkadaşlar. Başvuru şartlarını incelemenizde fayda var. Başvuru şartlarını taşıdığınızı düşünüyorsanız şurada en altta yeni başvuru var bakın. Oraya tıklıyoruz. Aydınlatma metni. Bunu okumanızda fayda var. Aydınlatma metnini şöyle bir gözden geçirip eğer ki bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorsanız dediğim gibi şartları taşımanız ve diğer açılardan yukarıdaki kişisel verilerin temin işlenmesi ve korunmasına ilişkin aydınlatma ve izin metnini okudum, anladım ve kabul ediyorum. Ee, ve bilahare ardından açıklanan açıklamaları okuyup e, bu kısmı işaretliyorsunuz. Daha sonra da kabul ve beyan ediyorum kısmını işaretleyip başvur diyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi yukarıdaki açıklanan bu rıza formunu ve aydınlatma metnini okumakta fayda var.